Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz dün bir pazara gitmiştik ama adını unuttum. Şimdi arkadaşlar oradan aldığım bu stickerları açıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Bir de bu böyle. Böyle stickerlar arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bunları açacağım. Şöyle hemen. Evet. Şimdi hemen bir makas gel. Evet arkadaşlar, makasımız geldi. Şimdi nasıl açılacağını ben de tam bilmiyorum. O yüzden şöyle biraz yapalım. Hı, tamam. Şöyle. Şuradan, ah bak burada bant varmış. Hemen açalım. Biraz yırtıldı. Açtım. Çıkartalım. Evet arkadaşlar. Bu ilk yerimiz çok güzel. Bakın nasıl ses çıkıyor. Susun. Ve telefonlarınızın tabletin sesinizi kısın. Duymayanlar duyan, duyanlar duymayanlara söylesin. Bak bir daha deneyeyim. Çok güzel arkadaşlar, bir bakalım. Hmm, güzelmiş. Şimdi sıradakini çıkartalım. Bu aynı değil arkadaşlar. Bu farklı bir tane. Bununkini de hemen şöyle.
Evet arkadaşlar, bunu da aldım. Çok güzeller ya. Bayıldım. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar dur. Ee, hangi pazarda unuttum ama ee, bir düşüneyim biraz, hemen geliyorum. Arkadaşlar bulamadım ama orada bu kadar ucuz ki bazı şeyler yüz elli gibi, bazı şeyler de elli. Yani çoğu şey elli lira. Yani ellinin üstüne çıkmıyorlar. Yani biz, ben bunu elli liraya aldım. Ama başka bir ülkenin yazısı, bakın. Şöyle. Anlayamadım ama çok güzel yani, bayıldım. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunun açılımını yaptık. Ee, ve diğer videomda bugün akşam saat sekizde olacak arkadaşlar. Böyle bunun açılımını bugün sizlerle birlikte yaptık. Yarın sizlerle birlikte bunların evini çizip bunları yerleştireceğiz ve ondan sonraki gün akşam saat yedide de sizinle beraber e, bunları oynatacağız. Yani mesela ben lollipop istiyorum, ben şunu istiyorum falan diye konuşturacağız, oynatacağız arkadaşlar. Akşam saat sekizde videoma, videomu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bakın bu videoyu like atmayı da unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar eğer aşağıya nerede olduğun, nerede yaşadığınızı ve hangi ülkede olduğunuzu yazarsanız belki size bunlardan hediye edebilirim. Anladınız mı? O yüzden aşağıdaki bildirim tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like, like, like.